Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile daha bugün karşınızdayım. Erkenci Kuş yeni bölüm ile ilk sahne fragmanı kısa sürede izleyicilerle buluştu. Yayın gününde değişikle giden Erkenci Kuş dizisinin yirmi iki Eylül tarihi son bölümünde sürprizlerle dolu anlar ve şaşırtıcı gelişmeler vardı. Albatros'un Can olduğunu öğrenen Sanem'in ilk ayakları yerden kesildi. Ancak Evren Emre'nin sözleri ardından Sanem girdiği rüyadan erken uyandı. Şimdi ise gözler yeni bölümde gelişmelerinde. Arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı beğendiyseniz bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videoların gelmesini istiyorsanız kanalımda beklemede kalın. Videolarımın ardı gelecek arkadaşlar. Bay bay.